Merhaba, ben şimdi size bir makineden, ikinci el makinamızdan bahsetmek istiyorum. Makinamız G T X yirmi S modeli Clark'ın. E, bu model hala üretimi devam etmekte. Şu anda da hala sıfırlarda üretiliyor. Bu makinamız iki bin on yedi model. E, daha önce temizlik firmada çalıştı. Bir temizlik boyası yapıldı. E, bir gıda deposuydu sanırım daha önce çalıştığı yer. Biz de biraz kirada makinamızı tecrübe etme, deneme fırsatı bulduk. E, makinamızda herhangi bir mekanik problem şu an için yok. Ama makine iki bin on yedi, asansörü triplex asansör, dört bin yedi yüz seksen milimetreye kalkar. Ee, bunun aynı zamanda bir korkuluk da var. Onu da takacağız üzerine bir e, yük yaslama aparatı var. Onu söyleyebilirim. Bu makinamız kozmetik olarak gayet düzgün. Paspasları yerinde duruyor. Ön görünüşte kırık çatlak yok. Ee, gayet düzgün kullanılmış bir makine. Ee, bu makineyi biz takastan aldık. Firma makinelerini belli periyotlarda yenilediği için bu makine elimize geldi. Asansör rulmanlarında boşluk yok. iki bin on yedi model makineden nasıl beklenti isteniyorsa o beklentiyi karşılayacak makine. Motorları, kartı, aküsü yeni revizyon oldu. Yeni bakımdan geldi. Ee, yüzde yetmiş, yüzde seksen mertebesinde bir akü kapasitesi var ki bu da sürekli kullanımda bir altı saatlik, yedi saatlik kullanımı karşılar. Daha da uzun süre kullanılabilir. Bu biraz da operatörle alakalı. Ee, süspansiyonlu koltuğu var. Bu koltuk zaten makinenin şu anda orijinalinde de üzerine çıkan koltuk. Ee, burada kumanda kolları. Makine ile ilgili hani görselde size gösterebileceğim. Bu tarafa gelirseniz burada şuradaki plastik aksamında bir kırık var. Ama bu e, makinenin kullanımı ya da çalışması ile ilgili bir problem teşkil etmez. Sadece görsel olarak şeydir. Bununla ilgili de bu parçanın siparişi verildi. Geldiği zaman üzerine takılacak. Ee, ya da daha öncesi alan bir arkadaş varsa bu parça e, kargo ile kendisine ulaştırılacaktır. Akü temiz. Şöyle aküyü de göstereyim ben. Aküde herhangi bir şişme, oksitlenme yok. Gerekli kablolar değişti. Bakımları yapıldı. Ee, şarj deşarjı yapıldı. Zaten kirada da uzun bir süre problemsiz olarak çalıştı makine. Makineyi alan kişi hiç masraf yapmadan kullanmaya devam edecektir. Clark zaten kalitesiyle bellidir. Ee, bilenler bilir diyebilirim. Şurayı çekersek makinenin çalışma saati beş bin yedi yüzde. beş bin yedi yüz, iki bin on yedi bir makine içinde e, çok kullanılmamış ama düzgün kullanılmış bir makine. Lastik durumları çok iyi durumda. Firma zaten e, dediğim gibi bir fabrikada çalıştığından dolayı belli periyotlarda bütün makinelerini bakıma alıyor. Zamanında revizyonlarını yaptığı için lastikleri de çok iyi durumda. E, tekrardan boyanmaya ihtiyacı var mı? Kiradan gelince bazı yerlerinde vuruklar ve çizikler oluştu ama e, Yani alan kişi de zaten üç gün sonra şu hale getireceği için pek bir şey söyleyemiyorum. Ama bizim teslimimiz bu şekilde olacak makineyi. Çatalları bir yirmi uzunluğunda. Asansör grubunda, yürüyüşünde, arka dingilinde, kartlarında, e, hidrolik aksamında ve aküsünde hiç problem yok. Hemen teslimatı yapılabilir. Fiyatı ile ilgili de ilanda görebilirsiniz. E, bir sonraki fırsat makine içinde sizi bilgilendireceğim. Takip etmeyi unutmayın.